Galatasaray'ımız maalesef Avrupa Ligi'nden elendi. Avrupa'ya veda etti. Öncelikle sözlerime başlamadan önce Wi-Fi şifresi denen takımdan 6 yiyen ve Kulüp Brugge'de kendi evinden 5 yiyen takım taraftarı hiçbir şekilde konuşmaya dahi hakkı yok. Biz hiç değilse hem Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e ve Manchester United'a kök söktürmüş bir takımımız. Hatalarımız varsa taraftar olarak elimizden geldiği kadar yapıcı eleştiriyle biz zaten eleştirimizi yaparız. Konferans Ligi'nde yaptığınız hamlelerle hava atıyorum sanmayın. Bugün de çıkmışsınız Selahattin Baki, Türkiye'nin tek temsilcisi Fenerbahçe, öyle laflar ediyorsunuz. Oğlum sizin ülke puanına ne katkınız var ya? Ne katkınız oldu ülke puanına? Öncelikle <clears throat> dünkü maçta en masum kişi, açık ve net söylüyorum, Okan Hoca'dır. Okan Hoca'yı bu duruma düşüren Erden Timur'u kenara çekiyorum, Dursun Özbek'tir. Nedenlerine gelmek istiyorsak Okan Hoca baştan bu yana, transfer sezonu başladığından bu yana şu sözü söyledi. Sağ bek ve sol beke ihtiyacım var dedim. Dursun Başkanımız transferin ilk haftalarında şu sözleri söylemişti. Hatırlayanlar vardır. Sol bek bölgemiz ilk ihtiyacımız olan, yakın bir zamanda sol bek transferini tamamlayacağız. Kusura bakma başkanım, bunu ben söylemedim, siz söylediniz. Angelino'nun gitmesi muhtemeldi. Yani bunu Kasım'dan bu yana hep biz biliyorduk. Şimdi Derrick Köhn bu transferde başarısı olan yönetimin ve Erden Timur'un kutluyorum. Ama eleştirmek de lazım. Derrick Köhn'ün bonservis ücreti 3,5 milyon eurodu. Bunu yani pazarlıklarla son ana kadar getirmedik. Bizim stratejimiz maalesef ilk öncelik Bankalar Birliği'ni kapatıp kiralık oyunculara yönelmekti. Doğru. Hepimiz Bankalar Birliği'ni kapatmak istiyoruz. Haklıyız. Bundan vazgeçmemiz lazım zaten. Bankalar Birliği yükümüz olduğu sürece hiçbir şey yapamayız. Ama şöylesi de var. Sen öncelikle bu 16 turunu geçtiğin anda kasana girecek para ne kadardı? Yaklaşık 3,5 milyon euro. Derrick Köhn transferde yapmış olduğun harcamayı kapatmış oldun. Onun için diyorum, öncelik bizim hiçbir şekilde Ziraat Türkiye Kupası veya Süper Kupa değildir. Biz şampiyon zaten öyle de böyle de oluruz. Bu hocayla oluruz, bu oyuncularla oluruz. Bu ligde de oluruz. Ama bizim önceliğimiz Avrupa olması lazım. Eğer Dursun Başkanımız bundan yaklaşık bir ay önce Hedefimiz UEFA'da final oynamak diyorsa bunun için de bütün yükü Okan Hoca'ya bırakmaması gerekiyor. Şimdi soruyorum. Dünkü maçta nasıl bir oyuncu değişikliğine gitmesi gerekiyordu Okan Hoca'nın? Buradan galip çıksın. Yok, elinde yok. Elinde olmadığı şeyi yaratamaz. Şimdi Sergio Oliveira yaklaşık 3 milyon euro alıyor senelik. Tete 3 milyon alıyor senelik. Ndombele 3 milyon alıyor senelik ve Zaha 4,5 milyon alıyor senelik. Şöyle sadece yıllık ücretlerini hesapladığımız anda yıllık 12,5 milyon euro ediyor. Yıllık 12,5 milyon euroyu verdiğimiz paralara hem sağ bekimizi hem sol bekimizi hem orta sahamızı zamanında getirebilirdik. Bu eleştiri yapmamız gerekiyor. Ne kadar da bu yönetimin arkasında olsak da Dursun Özbek yaptığı hatada kendine bir ders çıkarması gerekiyor. Nasıl ki Okan Hoca bütün hatayı kendine kabul görüyorsa dün akşam maçtan sonra yaptığı açıklamada Dursun Özbek de çıkıp bunları söylemesi lazım. Bu taraftar hiçbir şekilde yıldız transfer istemedi zaten sizden. İsmi duyulmamış o kadar potansiyelli insanlar var. Oyuncular var. Sergio Aurier'i aldık. 6 aylık kiralık. Şu anda belki Beşiktaş maçına kadar olmayacak sakatlık sebebiyle. Onun yerine şu anda Sparta Prag'ın iki maçta da sağ beki Preciado alsaydık daha iyi olmaz mıydı? Veya illaki Afrika kökeni olması gerekmiyor. Geç potansiyelli oyuncular var. Bizim scout ekibimiz de çok başarılı. Çapsız Burak Elmas döneminde dahi, şu transferleri yaptık. Sacha Boey'u aldık. Marcao'yu aldık. Şu anda hala hangi bölgeye koyarsan koy hiçbir şekilde göz kırpmayan bir Barış Alper Yılmaz'ı aldık. Nelson'u aldık. Çapsız Burak Elmas bunları başarıyorsa biz de başarabilirdik. Bu yönetim de başarabilirdi. Burada öz eleştirimizi yapmamız gerekiyor. Tabii ki bu yönetimin arkasındayız. Tabii ki başkanımızın arkasındayız. Tabii ki oyuncularımızın arkasındayız. Ve tabii ki de hocamızın arkasındayız. Ama hataları da kabullenmemiz lazım. Bakın şöyle bir örnek vermek istiyorum sizlere. Bayern Münih geçen sezon şampiyon oldu. Şampiyon olmuş takımda Oliver Kahn gönderildi. Bizim ligde şampiyon olduğumuz halde bazıları başarısız olsa dahi başarılı gösteriliyor. Eleştirmiyoruz. Eleştirme kültürünü unutuyoruz.
Korkmayın. Eleştiri hiçbir şekilde yapıcı eleştiri Galatasaray'a zarar vermez. Hatta yapıcı eleştiri Galatasaray'a yarar verir. Yapıcı eleştiriden korkmayın. Ve kimse de kimsenin Galatasaraylılığını ölçmesin. Tabii ki oyuncularımıza Instagram hesaplarından laf eden şerefsizlere sözüm ayrı. Kaan Ayhan'a yapılanlar ayrı. Okan Hoca istifa. Okan Hoca bu yönetim Avrupa'da başarılı değil. Yönetim istifa. Yönetim sınıfta kaldı. Kafalarına girmeye gerek yok. Takım halinde destek olmamız gerekiyor. Ama dediğimiz gibi eleştiri de bırakın da taraftar yapsın arkadaşlar. İnanın ki bu eleştiri bize daha iyi günlere getirebilir. Biliyorum uzattım ama bunları söylemek zorundaydım. Neyse, bizi takip etmeyen arkadaşlarımız lütfen takip ederse çok mutlu oluruz. Allah'a emanet olun. İnşallah bu senede hedefimiz 24. şampiyonluğumuz. İnşallah bu yönetimle birlikte o günlere kavuşuruz.